Merhaba arkadaşlar, Ocak ayı genel açılımınız için buradayız. Aynı anda Ocak ayı zen açılımınız da paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi videonun açıklama kısmında olacak. Ayrıca ocağın biri itibariyle her gün sırasıyla tüm burçların kariyer ve ilişki açılımlarını da paylaşıyor olacağım. Bildirim butonuna basarsanız bildirimler gelir, açılımları kaçırmamış olursunuz. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Aslan Burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi ve dayanışma dolu rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Aslan Burcu dostlarımızın Ocak ayı genel açılım enerjilerini sevgi ve dayanışmayla alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Aslan Burcu Ocak. Şunları görüyorum, olduğu gibi alacağım. Tamam. Şimdi bakalım neler görüyoruz burada. Ee, duygusal alışveriş, hizmet, işbirliği, dayanışma, denge enerjisiyle açıldı Ocak ayı. Şimdi burası e, beslemek ve beslenmekle alakalı, alma verme enerji dengesiyle alakalı. E, karşınızdaki bireyi manen, duygusal olarak, zihinsel olarak, fiziksel olarak besleyebilirsiniz ve karşınızdaki bireylerin de ilişkide tabii ki sorumluluk yasasını bilerek sizinle aynı derecede paylaşımcı olması önemlidir. Alma verme enerjisi dediğimizde alanınızı ihlale açmayınız. Alanınız, birilerinin alanını da e, beklentili tutumlarla, koşullu yaklaşımlarla ya da dramatik tutumlarla ihlal etmeyiniz. E, bu, bu denge önemli olacak belli ki. E, alma verme enerji dengesi önemli değil mi? Yoksa ya birileri bizi e, haklarımızı suistimal ediyor ya biz birilerini zorluyoruz ve ilişkilerimiz sağlıksız bir boyutta tezahür ediyor. O yüzden bu denge önemli. Şimdi aynı zamanda kendinizi yorgun hissettiğiniz bir e, döngü olduğunu görüyoruz. Özellikle bu alanla ilgili muhtemelen bazı ilişkilerde birazcık e, enerji harcadınız ve artık yoruldunuz. Şu andan itibaren bahsettiğim konunun önemi sizin için daha da açığa çıkmış oldu. Lütfen önümüzdeki süreçte ne birilerinin sizi manipüle etmesine, alan, sırtınıza binmesine, haklarınızı suistimal etmesine alan açın. Ama daha çok sanırım bu bahsettiğim oldu burada çünkü çok yoruldunuz. Görsele bakar mısınız? Kendinizi harcanmış hissediyorsunuz.
Güç harcadınız, ortam dağıldı, bir, bir tür kaos yaşandı, dağınıklıktan kaynaklanan bir yorgunluk yaşandı. Aslında sandığınızdan daha güçlü olduğunuz halde ilişkilerle ilgili birazcık dağınık ve yorgun bir alanda kaldınız. Şu andan itibaren sorumluluk yasası en önemli spiritüel yasalardan biri. Lütfen sorumluluk yasasıyla alakalı algınızı açık tutun Ocak ayı itibariyle. Yani hepimizin ilişkilerde bir sorumluluk alanı var. Kendi sorumluluğunuzu üstlenin ve evladınız dahi olsa, aile üyeleri, eşiniz dahi olsa, kim olursa olsun, en yakınlarınız dahi olsa onların üstlenmeleri gereken sorumlulukları da onlara teslim edin. Pekala. Action, hareketlilik, bir başlangıç enerjisini aktive edeceksiniz ve kendi e, elementinizle hareket edeceksiniz. O yüzden en azından tanıdık bir alandan ilerliyoruz şu anda. Nedir? İrade, cesaret, yaratıcılık, özgüven, girişimcilik, iletişimcilik, sosyallikle bir döngü başlatılacak. Hareketliliğe, etkileşime, iletişime, canlılığa gebe bir kalıcı başarı, mutluluk döngüsüdür bu. E, dolayısıyla sizin iradenizle aktive edilmek üzere burada duruyor. Yetenekler geliştirilebilir, projeler geliştirilebilir. Sağlıklı, güzel sosyal çevrelerle bir araya gelebilirsiniz. Size bağlıdır. Sizin seçimleriniz sonucunda burası sıcacık olur e, ve bolluk bereket alanına doğru ilerleyebilirsiniz. Bolluk bereket demişken burada da sağlıklı seçimler yapmanız gerektiğinden bahsediliyor. Sağlıklı seçimler e, yaşamınızın bütün alanlarına güzelce bakmanızı gerektirir. Günlük rutinlerinize, alışkanlıklarınıza bakın. Kaynaklarınıza bakın. E, belli ki bu başlangıcı aktive ederken oldukça sağlıklı seçenekler belirlemek gerekiyor. Bu durumda sağlıksız kaynakları, işte enerjisi tükenmiş, hayrınıza hizmet etmeyen ya da e, alanı e, hasara uğratacak seçenekleri, kaynakları e, bir kenara ayırmanız gerekecek belli ki. Tamam, herhangi bir kategoride. Siz biliyorsunuz bunların ne olduğunu. İradeyle bakın. Merkezdeki enerjiler önemlidir. Şimdi artık artık daha e, kaynaklarla ilgili katılıktan özgürleşerek, bakın şimdi kaynaklar dediğimizde zamanın, enerjin, bilgin, birikimin, donanımın, tecrüben, yeteneklerin, bunlarla ilgili bir süredir bir katılık alanında kalmış olabilir bu mesajın sahibi dostlarımız. Dolayısıyla artık kaynaklarla ilgili katılık, e, esneyemeyen tutumlardan özgürleşerek paylaşıma açılacaksınız. Aynı zamanda bütünün hayrına e, düşündüğünüz, daha bütünsel düşündüğünüz ve bazı e, Yine bütünün hayrına işleyecek alanlarda hümanist ve yenilikçi ve özgürlükçü tutumlarla yetenekler ve kaynaklar paylaşılacak olabilir, paylaşılmalı. Sistem sizi bu anlamda biraz dürtüyor. E, sağlıklı kaynaklar belirle, başlangıçlarını yap. Sen bütünün hayrına e, bilgelikle e, bazı potansiyellerini paylaşabilirsin. Bunun farkına var. Artık işte başarısızlık kaygısı, karşılığını alamama kaygısı, imaj kaygısı e, filan gibi kaygılardan özgürleşerek e, içindeki bütünün hayrına hareket eden tarafla ilerle. Ona göre yetenekler seçersin burada. Ona göre tutumlarla, bilgece tutumlarla hareket edersin. Cömert, merhametli, şefkatli ve dayanışmacı olursun. Bunların önemi var belli ki. Ama buradaki dengeyi yitirmeden. Saçmıyorsun, tutmuyorsun da. Ne çok alıyorsun, ne çok veriyorsun. Alma verme enerji dengesiyle açıldığı için oralara dikkat edelim lütfen. Şimdi fanatik tutumlardan özgürleş. Bir süredir bazı konularla ilgili e, fanatik inançlar geliştirmiş olabilirsin. Şu şu şöyledir, siyah beyaz, olabilir olamaz, kabul edilebilir edilemez, bu budur, bu şöyledir, bu böyledir gibi. E, ve etrafında aynı zamanda sana fanatik tutumlarla yaklaşan insanlar varsa onlardan da özgürleş. Bunun böyle olması lazım. E, en doğrusu budur. Bundan başka doğru yoktur filan gibi dayatmacı tutumlarla, yani böyle vaaz verir gibi konuşan birileri varsa onlardan da özgürleş. Sen de vaaz verir gibi iletişime üstünlük kurma çabasıyla e, kullandığın e, ve vaaz verir gibi ile, e, yönettiğin tutumlardan özgürleş lütfen. Artık birazcık daha ilhama açılma zamanı, birazcık daha e, sezgilerle sisi pusu dağıtarak ilerleme zamanı. İçindeki e, cevaplarla bir bütün olduğunda ortam daha yumuşak, daha belirgin ve daha ilham dolu bir hale gelebilir. Bunların farkında olmak gerekecek. Bazı katılıklar var burada. Bu katılıklardan özgürleş. Kendine de bak, dışarıya da bak. Tamam mı? Şimdi e, güzellik. Güzellik dediğimizde nedir? En, en önemli güzellik içerideki güzellik. O yüzden güzelliğe odaklı ol Ocak ayı itibariyle. Güzel konuş, güzel düşün, güzel hisset, güzel eyle, güzelliğin kendisi ol, güzel alışkanlıkların olsun, güzel seçimlerin olsun. E, güzelliği çoğaltmaya yöneldiğinde ve gönül gözünü ve tüm gözlerini, <laughs> yani illa gönül gözünün dışında da dışarıda beş duyla bu yaşamdan keyif almaya odaklan, güzelliğe çevirdiğinde bütün algını güzellik çoğalır. Katılığa bakarsan katılığı çoğaltırsın. Yorgunluğa bakarsan yorgunluğu çoğaltırsın. Bilmem izah edebiliyor muyum?
Evet, bir ya şöyle bir durum var. Ee, bana öyle geliyor ki, bana öyle geliyor ki çok büyük bir ölçüde bu grubun sahibi dostlarımızın kendi kendini e, sansürlediğin, bloke ettiğin bir durum var. Nedir sakladığın yeteneklerin, potansiyelin? Hangi konuda e, kaygıyla hareket ediyorsun da o güzel iletişimin e, olması gerektiği gibi açığa çıkmıyor, iletişim kabiliyetin? E, işte okuyan, öğrenen, araştıran, anlatan, yenilikçi, özgürlükçü tutumun, e, bir şeyler bir sekteye uğruyor. Ya özgüven, özdeğer kaybı yaşadım bir süredir ya da uzundur süre gelen bir değersizlik hissi. E, yani kendini saklayan, kutuların içine sıkıştıran bir tutum sana eşlik ediyor olabilir. Artık bunlara son verme zamanı. Güzelsin, yeterlisin, değerlisin, kaynaklarını geliştirebilirsin ve bu kaynaklarla ilgili tekrar hayırsever, cömert, karizmatik, girişimci, merhametli, şefkatli tutumlarla sağlıklı kaynaklar belirleyerek, güzelliğe odaklanarak bolluk, bereket dolu bir yaşamı tezahür ettirebilirsin. Ocak ayı itibariyle bunlara odaklanma zamanı gelmiş. Hazır mısın? Hazırım de lütfen. Seviyorum sizi. Bir dahaki genel açılımınızda buluşmak üzere. Şimdi zen açılımınıza geçelim.